Merhaba çocuklar. Bugün sizin için yeni bir hikaye seçtim. Hikayemizde kim var biliyor musunuz? Bir panda. Bakın, panda sabah olunca uyanmış. O yataktan aşağı iniyor. Onun terlikleri var. Panda terliklerini giyecek. Panda sabah uyandığında annesine günaydın dedi. Sen de annene günaydın dedin mi? Aferin sana. Panda sabah uyandıktan sonra ellerini yıkadı. Sonra bakalım ne yaptı? Panda kahvaltı yaptı. Bakalım panda kahvaltıda ne yiyor? Bakın, burada yumurta var. Panda yumurta yiyecek. Ekmek. Panda ekmek yiyecek. Panda bal yiyecek. Panda süt içecek. Panda sosis yiyecek. Panda peynir yiyecek. Panda kahvaltı yapıyor. Sen de kahvaltı yaptın mı? Afiyet olsun. Panda kahvaltısını yaptıktan sonra annesine ellerine sağlık diyecek. Sen annene ellerine sağlık dedin mi? Aferin. Hikayemiz burada bitti. Sonra yine görüşürüz.